Herkese merhaba ve The Sims üç Bengai Ailesine Ziyaret bölümüne hoş geldiniz. Um, şimdi bu aileyi ben yaklaşık... Aa, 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 uzaylı! Neyse uzaylı geldi de çok da umurumuzda değil çünkü uzaylı arkadaşımız. Neyse e, bu aileyi ben bir ay önce Facebook'ta resimlerle paylaşmıştım. Videosunu çekeceğim diye. Burada hakikaten uzaylı geldi az önce. Merhaba o zaman, kimle tanışsın bu? Nasıl bir uzaylıysa artık. Benim de yüklediğim custom content'ten dolayı şunun yüzü biraz garip çıkıyor. Ay bu ne ya? Elf. Elf'a benziyor. <laughs> Neyse o zaman. E, bu aileyi ben bayağıdır e, oynamıyorum. Yani şu an hatta adlarını falan unuttum, isimlerini. Ama bir ara o kadar oynuyordum ki gerçekten kafayı bulmuştum. Bu aile gerçekten çok ama çok severek oynuyorum. O yüzden isimleri tanıtayım. E, şu anda gördüğünüz uyuyan çift Caleb Bengai ve Rhonda. Caleb ve Rhonda uyandırayım ya. Eşeklik yapacağım, uyandıracağım. Bir tiplerini görün istiyorum çünkü. Ee, yağmur sesi olmasa daha mutlu olacaktım ama. Heh. Bu Rhonda. Rhonda e, dünyanın en iyi annesi. İşçi, e, işi de var. Aşçı. Yeni başladı ama fena değil yine de. Caleb ise e, çok daredevil. Hayatını çok şey yaşayan bir adam. E, sonuna kadar yaşayan bir asi bir adam. Çok vahşi, işte e, maskülen, macho ve macho değil de hani erkekliğin erkeğin dibine vurmuş bir erkeklik porsuğu. Evet, böyle bir cümle yok ama neyse anladınız işte, Caleb böyle birisi. Rhonda mükemmel bir anne. Ee, ve sonra gelirsek Daniel Bengai var. Daniel da e, saçından da şu anda anlayacağınız üzere biraz karışık bir çocuk. Yani karışık derken hayatı karışık. Ee, çok şey... E, burada gitar çalıyor galiba. Ne çalıyordu ya, unuttum. Aynen, elektro gitar çalıyor. Level dört henüz. Öyle işte. Hatta dur, normal kıyafetin girsin. Çok havalı bir kıyafeti var çünkü. Heh. Bakın çok seksi değil mi? <gasps> Neyse, e, şey de böyle. Daniel. Ardından Ferrera'ya gidersek. Ferrera da küçüktü, sonra büyüdü, teen hale geldi. Sosyete kızı. Benim gözümde sosyete. E, o da normal kıyafetinde bürünsün. Bir giyinse tabii. Burada saat iki olmuş, uyutalım. Ferrera da böyle bir, evet biraz geğiren bir kız. Ama yine de Ferrera çok tatlı. Çünkü çok sosyete ve tam bir Amerikan tarzıyla e, uyuşmuş bir kız Ferrera.
Tatlı. Ardından ailemizin en küçük üyesi Hugo. Hugo ilk yaptığımda bebekti, sonra çocuğa büyüdü. Çocuğa terfi mi etti? Çocuğa geçti. Çocuk oldu. Ee, Hugo da böyle bir çocuk. Hugo, Hugo çocuk henüz. <laughs> Bir kişiliğini henüz belirlemedim ama hepsi çok şey böyle hani ada hayatını yaşayan ve çok özgür yaşayan bir aile gibi yapmak istedim. Ve köpeklerimize gelirsek Shiva. Shiva Bengai burada. Burada oyun acayip şekilde kasıyor. Neden bilmiyorum. Sims üç gerçekten dünyanın en bug'lı oyunu. Bunu kabul edelim. Shiva e, kangalımız. Sivas kangalımız. Bir dakika değil mi öyle? K dokuz muydu? Ne öyle bir şeydi. Şu an bitli gördüğünüz gibi. E, ama Shiva gerçekten çok uysal ve e, Caleb'ı çok seven bir köpek. Caleb gerçekten onu eğitti. Hatta yaptığı... Oo, birisi terfi aldı. Neyse e, çok seven ve sadık bir köpek. Biraz da vahşi, onu da söylemem lazım. Bakın aggressive, destructive and noisy. Neyse sonra Lulu. Lulu ise e, Shiva'nın karısı. Yani dişi. Mate'i. Shiva ise çok tatlı bir köpek. O da türünü hatırlamıyorum da. Neyse. Ve bebekleri, bebekleri doğduğumda çok mutlu olmuştum. Bakın şunlara, çok tatlılar. Mama, mama, mama. Yerim onları. Bebekleri Phoebe ile Marla. Phoebe Bengai, Marla Bengai. Şu anda Phoebe uyuyor. Evet, Phoebe nasıl bir isim bilmiyorum ama bence ona yakıştı. Ee, burada biraz renklerinde fazla şey, melezlik var. Ee, içine girmesen daha iyi olurdu ama. He. Fazla melez. Bayağı renkleri karışık. Ve Marla da şu anda kız bu arada Marla. Phoebe de erkek. Yine o da uyumaya gidecek galiba. Ya da patisini yiyecek, bilmiyorum. <laughs> Böyle. O zaman biz devam edelim biraz. Ay Shiva! Shiva'ya bakın! Tatlılık. Ne yapacaksın sen onu? Porsuk. Çok tatlılar. Gerçekten köpekleri çok seviyorum. Özellikle bu aileye acayip yakıştılar ve çok tatlılar. Shiva, Shiva, Shiva. Neyse Caleb yatıyor. Ee, Rhonda da yat- Rhonda yatıyor mu? Rhonda. Rhonda niye burada bilgisayar oynuyor? Burada ben odaları da teker teker göstereceğim. Ee, burası zaten gördünüz herhalde de. Işıkları biraz açsak iyi olur. Heh. Burası Rhonda ile Caleb'ın odası. Kırmızı ve çok basit bir oda. Yani çok özen göstermek istemedim. Burada garip porsuklu porsuklu bölümleri var. Ardından tuvaletimiz böyle. Yine çok uğraşmadığım. Zaten bu evle çok uğraşmadım. Çünkü bu ev, bu ev ailedeki amacım aileyi oynatmak. Yani aileyle amaç geçirmek. Evde çok detay yapmadım ama yine de güzel oldu umarım. Tamam gö gömürcüğüm kes tamam. Bu arada ben söylemeyi unuttum. Biz şu an Sunlit Tides adlı yerdeyiz. Burası Sims üç Store'dan gelen ve mükemmel bir şehir. Şehir değil, ada artık diyeyim buna. Çok güzel bir yer. Ee, kesinlikle önereceğim yerlerden biri. Harika bir ada.
Yani Island Paradise'ın daha güzel bir hali ama şeyler yok. Dalış yerleri yok ve Island Paradise olan birkaç şey de yok ama yine de yer açısından mükemmel bir yer. Özellikle şurada volkan gibi bir yer var. Burada criminal işi var. Yani hırsızlar buraya geliyor. Şunun havalılığından bahsetmeme gerek var mı? Yani Sims'te herhalde böyle şeyler ancak Castaway dışında burada var. Sims iki Castaway oynayanlar bilir. Bunun gibi şeyler vardı. Bakın volkan var burada, lav. Na na na. Çok gerçekçi olmasa bile harika. Buradan dolaşıp geliyorlar herhalde. Bilmiyorum, bu, bu şehir gerçekten harika. Yani eğer Sims üç Store'dan bir şehir alacaksınız kesinlikle bunu alın derim. Burada arkada da yerler varmış. Ben burayı görmedim. E, tabii şöyle bir şey de var. Bu bir ada olduğu için geceleyin hatta ya gündüzleri de çok fazla fırtına çıkıyor. O yüzden bayağı kasırga falan geliyor yani. Kasırga yok Sims iki, üçte de. Aa, Hugo'ya bakın. Sabahın beşinde bunu yapman biraz garip. Onu bırak ve uyu. He, bu arada ben bunu söylemeyi unuttum. Bakın bu Paul. Paul Bengai. Şimdi Hugo e, biraz manyak bir çocuk. Kendi kafasında hayali bir arkadaşı vardı. Bu çocuk kim biliyor musunuz? Bebekken bir oyuncağı vardı onun. Oyuncağını o kadar sevdi ki çocuk olunca oyuncağı gerçek bir insana dönüştü. Bu Paul Bengai. Gerçekten çok e, garip bir olay. Bunu zaten karşılaştığımda çok şaşırmıştım. Aa, bakın ne oldu. Evet, uyuyunca tekrar bebeğe dönüşüyor. Uyanınca tekrar öyle oluyor. İstersek Pal'a emirler verebiliyoruz. Böyle güzel bir yanı da var. E, nerede kalmıştım ben? Oha, ne oldu? Şimşek çaktı bir yere. Burası Daniel'ın odası. E, her şey eleşi. Bu arada as ne oluyor ya? Çok yakına şimşekler çakıyor. Şimşekten de çok korkarım. Neyse. E, Pal'ın odası böyle. Fena değil. Yani normal bir oda. Oyun burada neden kasıyor bilmiyorum. Herhalde şu an custom content var. Aynı zamanda yağmur yağıyor. Bir de çok karışık yani. Neyse. Burası da e, neydi adı ya, unuttum. Ferrara. Ferrara ve Hugo'nun odası. Yine de güzel Plants versus. Zombies posterimiz var. İşte piyano falan var. Oyuncaklarımız var. Ve yatakları. Şu anda uyuyorlar. Ardından koridora geçersek koridorlar da gayet basit bir koridor. Özelliği yok. Biraz Türk usulü benzetimler yapmaya çalıştım. Eski bir ev oldu biraz. Yani çok bir özelliği yok. Yine burada da koridorumuz var. Girişleri büyük bırakmaya çalıştım. Çünkü Sims üçte, Sims üç değil, Sims oyununda e, evinizde boş yer olması çok önemli. Çünkü sonradan eşya koyacaksınız. Böyle bir girişimiz var. Fena değil. Ardından yemek odamız.
Yemek odamız da gayet basit. Böyle bir yer. Genellikle çoğu kahvaltılarını burada yiyorlar. Kim geçti kapıdan? Ay Fibi, Fibi adamlarla ikisinden birisi geçiyor. Neyse, buradan da mutfağa geçersek. Mutfağımız da böyle. Yine e, çok uğraşmadığım normal bir mutfak. Biraz böyle köy tarzı. Hani çok... Abi ya dondurma makinesinin üstüne sıçmışlar cidden. Ee, böyle köy tarzı bir, yani çok güzel bir yer aslında. Köy, köylü de değil. Harika bir yer. Burada barımız var falan. Böyle bir köşe yaptım. Ardından çok kullanmadığımız oturma odamız. Oturma odasını nedense hiç kullanmıyoruz. Böyle bin dokuz yüz altmışları andıran güzel bir oturma odamız var. Çok basit yani, yine televizyonda eski gibi. <laughs> E, boş alanda bıraktım. Güzel bir yer. Sonra da tuvaletimiz var alt katta. Orası da böyle bir yer. Daha en, evin en renkli köşesi bu tuvalet. Başka hiçbir yerde renk yok. Hep aynı kahverengi turuncu teması var. Böyle güzel bir tuvalet. Çamaşır makinesi ve kurutma makinemiz de var. Ve pardon, evin en kullanmadığımız yeri bu kitaplık bölümü yani. Kütüphane gibi bir yer. Burayı hiç kullanmıyorum. Neden bilmiyorum. Hani belki kitap okurlar diye koydum da herkes başka aktivitelerle uğraşıyor. O yüzden kitap okumaya zaman olmuyor. Ayrıca zor geçiniyorlar. Öyle bir durum da var. Ee, ve sanırım bu kadar. Arka bahçede de var. Ee, burada da boş bir oda var. Bir şey yok yani, önemsiz. Burada da spor şey var. Ronda'yı çalıştırıyorum çünkü Ronda bir ara ne oldu biliyor musunuz? Ronda bir ara acayip kilo aldı. Böyle obezliğin de ötesine geçti. Çok çok kilo almıştı. O yüzden orada koşu bandı koydum. Ve arkada da keşke güneş olsa ve daha iyi görebilseydiniz ama e, havuz gibi bir yerimiz var. Havuz gibi değil, havuzumuz var. E, havuzumuz burada. Ve bir e, buna ne deniyor bilmiyorum ama burada genellikle yemek yiyorlar falan. E, Ronda gelip burada bize mükemmel pastırmalı sucuklu ekmek yapıyor buradan. Harika güzel şeyler yapıyor. E, burası da çok güzel bir köşe. Buraya yaparken çok eğlendim. Hani çünkü gerçekten böyle buna çardak deniyor değil mi? Aynen çardak. Çardaklar çok güzel oluyor. Bu arada bu ne bilmiyorum ama garip yerlerde belirmeye başladı. Freezer Bunny. You're really scary. Ve burada oyuncak yerimiz var. Kum bölümümüz. Hugo falan oynuyordu küçükken. Onun dışında bu kadar. Çok da bir şey yok. Kaydırak var. Ee, acayip fırtına var. Ben bir oyunu durdurayım. Sesimi duymanız bile şu an zor. Ee, ve evimizde böyle. Şu an burada da limonata şeyi var. Standı var. Hugo orada bazen satıyor falan. Para kazanmak için. Ve evimizde böyle. Çok bir özelliği yok yani. Güzel bir ev. Tam bir Sims bir evi benim gözümde. Çünkü Sims birde de böyle böyle şey çok kompleks olmayan evler. Hani basit ve ama büyük güzel evler vardı. Burada şuraya şunu koydum çünkü e, Shiva ile Lulu falan burada yatarken üstlerine yağmur geliyordu ve çok acımıştım. O yüzden yağmur gelmemesi için bunu koydum. Neyse artık aileyi oynatalım birazcık. Biraz öğrenin bu aileyi. Hatta çok isterseniz belki bu aileyi seri bile yapabilirim.
Bilmiyorum. Neyse. Ee, Caleb şimdi bir arkadaşıyla konuşsun. Kimle konuşsun? Hiçbir arkadaşı yok. Harika. Git Rhonda ile biraz... Rhonda işe mi gitti? Al, Allah aşkına uyan ya. Uyan. Biraz uyan, konuşalım. Lütfen konuşmak istiyorum biraz. Ya da boş verin, Rhonda bize yemek yapsın. Buradan bize güzel bir kahvaltı yap. Mantarlı omlet yapmak çok seksi bir şeydir. Burada oyun kasıyor neden? Bu aileyi o kadar uzun süre oynadım ki herhalde artık kasıyor. <gasps> Shiva çok kötü. Shiva <gasps> uykusu var. Gel gel. Git buraya. Hemen şuraya git. Dig hole değil, hayır. Ee, sleep here. Uyu burada. Onun dışında Lulu ne yapıyor? Lulu yemeğini yiyor. Bu arada biz köpeklerimizde böyle normal köpek maması değil. Köpek gurme yemeği yaparız. Bakın bunlarda şu an şey var. Rhonda'nın kendi özel elleriyle hazırladığı gurme pet food. Bakın e, çıktı mı? Çıkmadı. Belki şu an yok, emin değilim ama. Evet, galiba şu an yok. Rhonda köpeklerimize buradan özel yemek yapıyor. Göstereyim mi? Make gourmet pet food. Buradan istediğimiz yemeği yapabiliyoruz. Ee, beef pet food yaparak çok güzel yemekler hazırlayabiliyoruz. Şu anda bu arada Daniel, Ferreira ve Hugo okulda galiba. Aynen, hepsi okulda. Okulumuz bile çok şey. Tiki. Şu okula bakın. Keşke benim de böyle bir okulum olsa. Hawaii tarzı. Bu arada yağmur çok fena yağıyor ya. Böyle bir havada olmak istemezdim burada. Çok depresif bir hava. Rhonda yemeğimizi yapıyor. Harika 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 enfes dondurma. Başka kimler ne yapıyor? Caleb ne yapıyor? Caleb'ın da işi var. Can kurtaranlık işi var. Ee, aa istemedi Lulu. Lulu kimseyi çok sevmiyor zaten. Ee, Caleb, pardon Shiva daha çok Caleb, Caleb Caleb'ı seviyor. Ee, o zaman diyorum ki Caleb biraz burada koşu mu yapsın? Extreme Workout. Karaoke yeri başlıyormuş. Kimsenin umurunda değil. Aa ne güzel. Bakın yağmur yağarken buradan su akıyor. Detayını sevdim Sims. No. Bu arada Daniel, ay, evet Daniel'ın bir sevgilisi var. Sophie Grantham. Sophie ile bayağı iyi anlaşıyorlar. Yani sevgilisi. Ne diyeyim ki sevgili. Rhonda yiyor sadece yemeği. Başka yiyecek yok mu ya? Caleb da yesin. O da açtır. Ne zaman geliyor işçi? O daha varmış. Ben çocuklara da hiç bakamadım. Hepsi sıçımık durumda şu anda.
E o zaman diyorum ki e, Rhonda biraz kitap okusun. Aynen. Ha, gurme pet food yapıyor. Aferin. Sonra şunu bir temizle. Clean out. Şurayı da sil. Harika bir işlem bu. Ben bunu çok seviyorum. Bakın harika yemekler yapıyor. Yani yemek dediğim Shiva ve Lulu ve bebekleri için mükemmel gurme yemekler. Bu arada nedense ses gitmiyor. Çok sinirimi bozdu. Yağmur sesi var. Sinir bozucu bir yağmur sesi. Evin içine girseniz bile gitmiyor. Ben bir ambient'ı kıssam mı oyundan? Options. Şuradan kıssam çok daha iyi olur. Çünkü kafamız şişti. Heh. Oh be. Daha iyi. Caleb burada. Koşuyor. Caleb da bayağı iyi atletikte yani kaç? dokuz. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Acayip daredevil. Yani hayatı sonuna kadar yaşayan, hayatı enlerde yaşayan bir adam Caleb. Caleb mı Caleb mı nasıl telaf telaffuz edeceğimi de bilmiyorum. Konuşmakta da zorluk çekiyorum ve ben bu bölümü burada bitiriyorum. Falan. Hayır. Ee, o zaman Caleb da ne yapsın? Buradan mükemmel mantarlı omletini yesin. Hayır, onu yeme. Grab a plate. Çocuklar da okuldan gelsin de sevgililerini göstereyim biraz. Orada bir noktayı unuttun canım. Orayı da sil. Şu an Rhonda'nın bakışı. <laughs> Peki. Maşallah maşallah.
Oh, Gawa, Ibana.
Evet, üç saat bekle. Gerçekten çok mantıklı bir işti o.
Ow, woo!
Woohoo! Burada Rhonda pis kokuyor. Git bir tuvalete sıç, sonra da duşu al. Bu ne ya? Ee, duşuna al. Hayır. Tuvalete git ve shower. Tabii tuvalet yine sıçtı. Hadi artık çocuklar da okuldan gelsin. Ferrara'nın uykusu öldü. Caleb yedi mi yemeğini yemiş. O zaman Caleb bir yüzmeye gitsin. Çünkü denizimizin rengi mükemmel. Hani Bahamalardaki deniz gibi güzel yani. Harika bir deniz rengimiz var. Çok güzel. Bir de F P S düşmese daha mutlu olacağım. Koş Caleb koş. Onlar muz mu? Muza benziyorlar. Anyway. Nerede Caleb? <gasps> Caleb yüzüyor. Hayır. Balık tut diyen olmadı. Swim. Extreme swim. Ben galiba dedim yanlışlıkla, emin değilim ama.
Sa, Kawati.
Peki niye yüzmüyorsun merak ediyorum.
Niye yüzmüyorsun canım? Hayır. Hele şükür yüzmeyi becerdi. Oha! Oha şuna bakın. Bunu yeni görüyorum. Eskiden böyle bir giriş yoktu. Çok hızlı bir şekilde giriyor. Çünkü Caleb çok atletik bir... Oha! Maşallah. Şöyle bir şey var. Atletik skill'i çok geliştirirseniz simler böyle artık kulaçlayarak yüzebiliyor. Eskisi gibi böyle şey değil. Ördek yüzüşü değil. Serbest yüzüş falan yapıyorlar ve çok havalı bir şey bu. Bakın. Tabii yüzebilse mutlu olacak. Niye yüzmüyorsun be? Ferrer skipped school on a field trip day. Ne? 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 Ne oluyor ya? What the fuck? Yo, okula gittiler, salak mısınız? Ay, Sims üçü gerçekten hiç özlememişim yani. Bazen özlüyorum, bazen özlemiyorum. Sinirimi bozuyor. Çok yüzdün tanrım, aman tanrım. Şuraya yüz bari. Heh, bakın. Serbest yüzüyor. Bu da çok havalı bir şey yani. Bunu henüz yaşadınız mı bilmiyorum ama ben şu ana kadar böyle yüzen sim görmedim hayatım boyunca. Görmemiştim yani. Çok seksi. Orada bir taksi geçiyor. Yay. Denizimiz de çok şekil. Yağmur yağarken denize girme keyif. Neyse biz Ferrari'ye bakalım. Lütfen bırakın lanet okulunuzu. Ne boktaysanız çekilin gidin. Ferrari'nin uykusu var ya, eve gelip uyuması lazım onun. Aa, Daniel nerede? Daniel da Sophie ile buluşsun. Sophie nerede? Sophie? You dead? You can't be dead. Bu arada Daniel'ın bir kuşu var. Bakın papağanı var yanında. Falcon. Bakın göstereyim mi? Bakın kuşu var.
Zadozi.
Hamza Doze.
Kib.
Çok tatlı değil mi? Çok tatlılar ya. Acayip tatlı bir kuş. Keşke benim de omuzuma bir papağan çıksa.
Kibu.
Bir anda Harry Potter şey oldu. Use umbrella. Under my umbrella. Ella, ella, e, e, e. O taksi seni ezdi. E, e. Burada dolu yağıyor. Şu an ölmesi lazım. Burada eve gidince şu ödevini de yap. Hı hı, evet, orada dolan. He, bir geri bir ileri git. Evet Daniel, orada takıl. Hı hı. Eee. Kesinlikle Sims dörtte bayağı şeyler geliştirilmiş. Bunu fark ettim. Eve git. Ev. Ev.
Tamam. Gidiyor musun? Gittin değil mi? Aferin, aferin Daniel'cim. Vallahi iyi iş çıkardın. Çok kişi yapamazdı bunu. Eve gitmek zordur vallahi. Vallahi yani vallahi. Neyse, Shiva biraz avcılık mı yapsın? <gasps> Shiva'nın parçalaması gerekiyor. Git buradan bir köp e, köpük, kemik al, bunu parçala. Çiğne daha çok. Phoebe ne yapıyor? Phoebe'ni aç. Bunu yesin. Başka? Daniel gitar çalsın mı? Sen buradan bir Sophie'yi çağır.
Vazorble Shubi Vazorble.
Bazorbo. Ferrera'nın bir işi vardı galiba. Writing mi yapıyordu Ferrera? Bilmiyorum. Ferrera, Ferrera'ya bir iş yaptıracaktım, emin değilim. Ya da piyano falan çaldıracaktım, emin değilim. Um, okay, you can write. Ferrera biraz yazı çalışsın. Yani yazı çalışmaktan zarar gelmez. Değil mi? Değil mi? Arkada mükemmel bir şarkı çalıyor. Ee, Rhonda burada çamaşırları halledebilir mi acaba? The laundry please. Burada Rhonda'nın kıyafeti böyle. Çok havalı değil mi? Yeter. Cidden yeter hani. Sinirim bozuldu.
Anama.
Ee! Bir düzelin ya. Dünyanın en bug'lı oyunu. Lütfen. Şey, rekor kıracak. Çok bug'lı bir oyun. Çok bug'lı bir household desek daha doğru.
Ah.
Ee, aa, Sophie geldi mi? She had better come. Please come Sophie, please. Sophie, we are waiting for you in the home. Nerede ya? Sophie de gelmedi. Sattı bizi Sophie. Sophie? Boş verin Sophie. Biz buradan havai fişek patlatacağız. Gel Daniel, buraya patlat şunları. Şunu fark ettim. Sims oynarken, Sims üç ya da herhangi bir oyununu oynarken video çekmek gerçekten oyunu oynamanıza engel oluyor. Çünkü Sims oynarken video çekmezseniz farkına varacaksınız, daha fazla keyif alıyorsunuz. Öyle bir şey. En azından bana göre öyle. Başkalarını bilmiyorum ama. Çünkü konuşamıyorsunuz. Bazı şeyler sadece oluveriyor. Yep.
İşte böyle. O yüzden ben de diyorum ki bir sonraki The Sims üç ya da herhangi bir Sims üç Sims oyununda görüşene kadar ya da ailesini ziyaret bölümünde görüşene kadar hepinize bay bay. Görüşürüz. Mahau.